yedi ölçekle dut koyduk. Onların yarısı kadar da iç koyacağız. Şu an cevizimizi de ölçerek döküyoruz. Çetin ceviz yağlı olduğu için çetin cevizi dibeye döküyoruz. Şu an ceviz içimizle dutumuzu ezmiş olduğumuz dutumuzu karıştırdık. Şu ece inceler dut, şunlar ceviz. Ve çetin cevizden yaptım bunu. Çetin ceviz daha kalorisi yüksek olduğu için orijinal bir gobdun yapıyoruz. Yedigöl köyünde doğal el yapımı gobdun tamamdır.
Bu gobdun, gobdunumuz oldu. Gobdun kadim bir üründür. Türkiye'nin farklı yerinde isimler olabilir ama Türkiye'nin her yerinde olmayan bir üründür. Gobdun Osmanlı devrinden bugüne kadar gelen bir üründür. Dutla cevizden olan bir üründür. Dut faydalı, şifalı, ceviz de faydalı bir ürün olduğu için kalorisi yüksek ve oldukça besin veren bir üründür. Yemesini tavsiye ediyorum. Bunu yerseniz hayatta üşümezsiniz. En büyük bir enerji. Karbonhidratı da yüksek, kalorisi de yüksek bir ürün. Dut tatlı olduğu için karbonhidratı var. Ceviz içisi yağlı olduğu için kalorisi var. Bundan bir dilim şu kadar yerseniz acıkmayabilirsiniz de. Bu sizi gideceğiniz yere kadar götürebilir. Çok lezzetli bir ürün. El yapımı taş dibeği, alıç odunundan tokmak, meşe odunundan sap, demirden egiş, granit taş dibeği ve lezzetli elde edilen gobdun. Gobdunumuz hazır. Bu şekilde servis edeceğiz. Paketleyip yerine göndereceğiz. Birazını da kendimiz tüketeceğiz.